Egzama alerjenlere karşı derinin e, kronik inflamatuar bir cevabıdır. E, hem çevresel faktörler hem genetik faktörler egzama oluşumunu tetiklemektedir. Özellikle kimyasallar, sabun, şampuan, deterjanlar, kozmetik e, maddeler, yine lastik, kauçuk, metaller, bazen ağızdan alınan yiyecek ve ilaçlar egzama oluşumuna yol açabilmektedir. Her yaş ve cinsiyette eşit oranda egzama oluşumunu gözlemleyebiliriz. Tedavide öncelikle hastalarda hikaye çok önemlidir. Etken maddenin, sebep olan maddenin ortadan kaldırılması ile tedaviye başlamak gerekir. E, tedavide kaşıntının önlenmesine yönelik antihistaminikler, e, topikal veya sistemik steroid tedavileri, steroid içermeyen topikal kalsinörin inhibitörleri kullanabilmekteyiz. Akut dönemde daha çok kızarıklık, kaşıntı ile kendini göstermekte, sulu kabarcıklar oluşumu ile klinik tablo ortaya çıkabilmektedir. Kronik dönemde ise daha e, kuruluk, deride çatlamalar, deride kabalaşmalar gözlemlenebilmektedir. Bebeklerde daha çok ellerde, ayaklarda, diz ve dirseklerde, ağız çevresinde, yanaklarda görebilmekteyken e, yaş ilerledikçe egzama daha çok e, diz ve dirseklerin iç ve arka yüzlerinde, daha kolların dış yüzlerinde, el ayak yüzeylerinde daha çok ortaya çıkabilmektedir.